Evet, şimdi geleceğimiz ev bu mu? Bakayım. Ev çok aydınlık. Görebiliyorum insanları. Ervan'ın evi bu. Anladım. Ama sessiz olalım birazcık. Evlerine fazla ses gider. Burası müstakil evdir. Tamam. İlk öncelikle jeneratör nerede jeneratör? Heh, orada. Bak yanlış ev olmasın. Ya yanlış ev değil. İyi tamam. Jeneratörleri kapatalım. Heh. Şunu kapatalım. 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 Heh. Ne oluyor? Elektrikler kesildi. Bir şey göremiyorum. Masal. Neredesin? Buradayım, bağırma bağırma. Bağırma. Ay, abla, elektrik gitti. Anneciğim çok korkuyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Yusuf neredesin? Buradayım. <laughs> Çocuklar burada mısınız? Evet evet abla. <laughs> Elektrikler gitti. Tamam ablacığım, bir şey yok, bir şey yok ablam, bir şey yok. Yok bir şey, tamam mı? Yok. Sakin ol. Şimdi sakin ol. Aha şimdi <laughs> Meymunun evi. <laughs> Oğlum sakin ol. Biliyoruz meymunun evi. Yani meymunun evi. Biraz belli söyleme. Meymun dediğimizi duyarsa bizi gebertir. İşe yaradı. Ağlama sesleri geliyor. Yes. Ama sessiz ol biraz. Yakalayacak bizi kız. Tamam. Sakin olayım. Abla çok korkuyorum. Tamam sakin ol birazcık. Birazcık sakin ol. Telefonumun şarjı var mıydı benim? Bilmiyorum ki. Alayım bir. Heh, telefonumun ışığı. Görebiliyor musunuz şimdi? Heh, görebiliyoruz. Tamam geçin yataklarınıza. Ağlamayı kesin. Bak Mira halası ve Belina'yı yeni uyuttuk. Tamam. <laughs> Ne oluyor yavrum? Elektrik mi gitti? Evet Gülizar abla, elektrik gitti.
Neyse, Allah'tan çocuklar uyuyor. Tamam, uyuma vakti geldi şimdi. Şimdi ben alarm kuracağım. Gelin gelin, telefonumun ışığını açtım, gelin. Aa, niye elektrik gitti ya şimdi? Bilmiyorum. Bizim suçumuz değil bu. Neyse. Hadi gidelim. Hadi gel gel. Gel. Ay. Asansör çalışmıyor. Olamaz. İşe yaradı. İşe yaradı. Evet. İşte bu. Evet. Abla. Cebin yok mu? Cebin. Bende cep var. Kartla açsana asansörü. Abla, korkuyorum. Açacağım açacağım. Heh, açtım açtım, gelin gelin gelin. Gelin, sakin olun. Heh. Sakin olun. Elektrik gitti, ne yapacağız biz şimdi? Nasıl uyuyacağız? Ay, keşke merdiven olsaydı. Nasıl olacak şimdi bu? Eyvah. Neyse. Siz artık salonda uyuyacaksınız mecbur. Size yer yatakları vereyim. Mecbur şimdilik idare edin. Heh. Koltukta uyumayın, beliniz tutulur. Koltuk daha kötü. Şimdi gelin size yer yatakları kurayım. Ay, ben de telefondan alarm kuracağım. Telefondan alarm kuracağım. Siz de yatın burada, tamam mı? İyi geceler. <laughs> İyi geceler. İyi geceler abla. Ben çocukları uyutacağım. Gülizar abla, sen yatabilirsin.